Ben Doktor Songül Çiftçi. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Bu yüzden KETEM ekibi olarak 8 kişilik bir ekiple bugün 15 Temmuz Şehitler Parkı'nda bir stand kurduk. Halkı bilgilendirmek amaçlı ve yönlendirmek amaçlı. İnsanların daha bilinçlenmesi için çalışıyoruz. Ayrıca KETEM ekibi olarak hastanede, ASM'lerde, TSM'lerde istedikleri zaman hastalar başvurabilir randevusuz ve ücretsiz bir şekilde. KETEM ekibi olarak kanser taraması 3 kanser taraması yapıyoruz. Meme kanseri, rahim ağzı ve kolorektal kanser için. Serviks rahim ağzı kanseri için 30 ve 60, 65 yaş arası kadınlarda 5 yılda bir HPV simir testi alıyoruz. Mamografi için de, meme kanseri için de 40 ve 69 yaş arası kadınlarda 2 yılda bir mamografi çektiriyoruz. 45 ve 70 yaş arası kadın ve erkeklerde gaytada gizli kan testi bakıyoruz. Sonuçlarını birebir takip ediyoruz ve ikinci basamakta eğer ki bir patoloji saptanmışsa ikinci basamakta genel cerrahi, kadın doğum ya da dahiliye uzmanlarımıza yönlendiriyoruz hastalarımızı. Ayrıca hastalar kendi ASM'lerine yani aile hekimlerine başvurarak da mamografi randevusu alabilirler. İstedikleri zaman hastanede mamografi çektirebilirler. Ayrıca mobil hizmetle ilçemizde köylere, beldelere, mezralara gidip ücretsiz hizmet de veriyoruz. Hastaneye ulaşamayan hastalar için de bu hizmet mevcut. Aslında amacımız daha çok halkın bilinçlenmesi, kendilerinin bu hizmete çok rahat bir şekilde ulaşabildiklerinin farkında olup daha çok başvurmalarını istiyoruz.